Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsustur. Salatu selam ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine ve onun eshabı üzerine olsun. Ey yüce ve kerim olan Rabbim! Kutsiyetinin nurlarına müşahede ile beni şereflendir. Beni ünsiyetinin şiddeti zuhuru ile teyit et. Teyit et ki isimlerinin marifet dalgaları içinde dolaşayım. Öyle dolaşayım ki müşahedelerimde vücudumun bütün zerrelerinin esrarına muttali olayım. Mülk ve melekut alemlerine tevdi ettiğin her şeyi müşahede edeyim. Alemi lahut ve nasut ayinelerinde kutsiyet sırrının nasıl her şeye sirayet ettiğini aynel yakin göreyim. Bana tam bir marifet, aşk ve hikmet lütfet ki mevcudatta esrarına muttali olmadığım hiçbir hakikat kalmasın ve yine o marifetle ayetlerin hakikatini idrake mani olan bütün zulmet perdelerini kaldırayım. Muhabbet, sevgi, rüşt ve reşadın müheyyicatı ile kalplerde ve ruhlarda tasarruf edebileyim. Zatında muhib ve mahbub, talip ve matlub sadece sensin. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, tasaları gideren Allah'ım, gaybı bilen Allah'ım, ayıpları örten Allah'ım, günahları çokça mağfiret eden Allah'ım, mağfiret eden yalnız sensin. Ey Settar-ı Ezeli, ey Gaffar-ı Ezeli, ey Gaffar, ey Settar, ey Hafız, ey Vafi, ey Dafi, ey Muhsin, ey Atuf, ey Rauf, ey Aziz, ey Selam, beni ve bütün Müslümanları bağışla. Beni ve bütün Müslümanları setret. Beni ve bütün Müslümanları muhafaza buyur.
Beni ve bütün Müslümanları koru. Başımızdaki sıkıntıları uzaklaştır. Bana ve bütün Müslümanlara ihsanda bulun. Şefkatinle beni sarıp sarmala. Bütün Müslümanları da sarıp sarmala. Re'fetini üzerimizden eksik eyleme. Kalplerimizi sevginle ihya buyur. Bizleri aziz kıl ve selamette olunacak ne varsa hepsinden salim eyle. Nahoş fiillerimizden dolayı bizleri hesaba çekme Allah'ım. Kötü amellerimiz sebebiyle bizleri cezalandırma. Tas tamam lütuflarınla şimdi ve sonra hep yanımızda ve yardımcımız ol. Rahmetinle bizi her türlü kirden arındır ve ihlasın özüne ulaştır. Biz müminleri senden başkasına muhtaç eyleme. Bize afiyet ihsan eyle. Günahlarımızı bağışla ve bütün işlerimizi ıslah buyur. Ya Rabbi, sensin ilahımız, senden başka ilah yoktur. Sübhansın, bütün noksan sıfatlardan uzaksın, münezzehsin, yücesin. Doğrusu kendimize zulmettik, yazık ettik. Affını bekliyoruz Rabbim. Sen merhametliler merhametlisisin. Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhisselam, onun her türlü kirlerden ve pisliklerden uzak olan, tertemiz olan ehline ve eshabına salatu selam eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin ya mu'in.
Çok kıymetli ve değerli Müslüman kardeşlerim, birçok videomun sonunda hatırlattığım gibi yine burada hatırlatmak ihtiyacı hissediyorum. Böyle güzel videoların, böyle güzel duaların yayınlandığı kanalımıza abone olunuz. Videolarımızı beğen butonuna basarak beğeniniz ve tanıdıklarınıza tavsiye ediniz. Birçok insan, hatta birçok insan değil, birçok Müslüman diyelim. Birçok Müslüman YouTube'da vesaire yerlerde gördükleri abuk subuk videoları birbirlerine gönderiyor. Fakat böyle güzel bilgilerin paylaşıldığı videolar maalesef çok gönderilmiyor. Ve videolar izleniyor ve izleyenler bir de beğenmiyor. Üstüne üstelik beğenmiyor. Beğenmiyorsan niye izliyorsun? Tabii ki bazı Müslüman kardeşlerimiz hesapları başkalarına açtırıyor ve beğenmesini dahi bilmeyebiliyor. Onlar bu sözlerimizden müstesnadır. Başkalarına tavsiye ettiğiniz duaları, ibadetleri yapan insanların sevabı, onların sevabından hiçbir şey eksilmeden aynen tavsiye edene de yazılıyor. Ve aynen yine bu videoyu yapan, sesini çeken ve yayınlayan insana da yazılıyor. Bakın Allahu Teala'nın merhameti, rahmeti ne kadar büyük değil mi? Hazinesi geniş, vermekle eksilmez. Vermekle eksilmeyen tek hazine Allahu Teala'ya mahsustur, ona aittir. Bizler ise Allahu Teala'ya muhtacız. Kanalımızda, yani cennete götüren bilgiler kanalımızda ve diğer kanallarımda birçok kanalımız var. Bu kanallarda siz Müslüman kardeşlerimizin dualarının çok çabuk ve hızlı bir şekilde kabul olunabilmesi için ne bilgi gerekiyorsa onları paylaşıyoruz. Yeryüzünde en güçlü, en tesirli dualar hangileri ise onları paylaşıyoruz, yayınlıyoruz. Bizim maksadımız bütün Müslümanlar cennete girsin. Hedefimiz budur. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.